Hayatın kanalı Levent Basaran'ın kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kanalıma abone olmanızı istiyorum. Birazdan Fırtına Bülent Usta. Eskiden beri çok severek dinlediğiniz Fırtına Bülent Usta'ya gittim. Geçen gün arkadaşlar arabamı kasise girince altına tak diye vuruyordu. Bakalım Bülent Usta bize ne günah verecek, ne günah yazacak. Evet, onunla ilgili video yaptım. Ee, bu video biraz eksikler olabilir. Ee, çünkü çocukla gittim. Çocuğu içeride <laughs> çorba içirttirdim. Ama tripodu koyup, videoyu kameraya koyup bir şeyler çekmeye çalıştık. Ee, sesinden şüpheleniyorduk. Takozlar değişti, amortisörler yenilendi. Arka tarafı gayet güzel oldu. Dediğim gibi e, yepyeni videolarla sizlerle beraber olacağız. Şimdi birazdan Bülent Usta'nın videosuna dönüyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Şimdi Bülent Usta'dayız.
Sıkmaz mı?
Arkadaşlar şimdi bu yapılan işlem arka amortisör sisteminin değişimi oluyor.
Kelepçe var.
Onun bilgisini size vereyim. Arka amortisör sistemi değişecek. Onun bilgisini size vereyim.
Kaçırır, kaçırır, uğraşırız. Bizi.
Evet abi. Ne yapıyoruz şimdi abi? Evet, bu sistemlerin...
Şu an bu aracın sekmanlarını değiştiriyoruz. Değiştirdik. Taktık şu anda.
Hı hı.
Bu motorun çalışma prensibi bu.
Abi şimdi bu havayla şey patlatma olayı
Hava ile yakıt içeride sıkışıyor.
karışıyor.
Burası yanma odası.
Bazen arabanın içine yağ oluyor diyorlar. Motora yağ kaçıyor, su kaçıyor diyorlar.
O hararet, hararetle alakalı.
Burası su oluyor.
O suyun bununla bir ilgisi yok. Bu şu iş yaptığımız işte.
Şimdi bu araba hararet yaptı.
Bu araba hararet yaptı.
Şu şu ne kadar bunun tamiri, onu bana bir söyle.
Sekmanları. Neyi ne kadar?
Şunun mesela bu rektifiyeciden geldi herhalde. Bu, bu mu geldi?
Yok, yok. Rektifiyeciden gelmedi o. Rektifiyeci, rektifiyeci şu silindirleri makineyle honlama yaptı.
Rektifiyeci... Ha, anladım.
Şu pistonların da kenarlarına sekman yaptırdık. Onları topladık, taktık.
Şimdi araba hararet yaptığı zaman bir rektifiyeci ne kadar alır? Halkımız bunu merak eder.
Şimdi rektifiyeci ne kadar alır derken o anki şeye bağlı.
Yani işin şeyine bağlı tabii.
Tabii silindir kapağı dönmüş mü, yamulmuş mu, çürümüş mü, kaynak yapılacak mı, sibopları değişecek mi, onu söküldükten sonra karar veriliyor.
Ha, anladım.
Değişken. bin liraya da çıkabilir, bin beş yüze de çıkabilir, iki bin liraya da çıkabilir rektifiyeninki.
Anladım. Bu şey değişiyor mu peki? Bu kapak da değişiyor mu?
Radyatör kapağı.
Ha, mesela hararetteki hepsi değişiyor.
Tabii tabii. Şimdi radyatör değişti zaten, yeni kapak. Bu demir, devir daimin arkasındaki boru değişiyor. Su hortumlarının hepsi değişiyor.
Motor komple yenileniyormuş gibi şu hale o.
Motor su radyatörü değişiyor. Bütün hortumlar değişiyor.
Vay, araba hararet yapmış arkadaşlar.
Sıvabı kaydı.
Hararetin bayağı bir yüklü. Arabanızdaki suyu eksik unutmayın. Gelelim bizim yakışıklıya. Ben arabanın tak diye ses geliyor dedim. Bir baktım arkadaşlar, şu gördüğünüz ee, yakışıklı amortisörler hakkın rahmetine kavuşmuş. Ondan sonra alt takım işte takozlar, vakozlar hepsi değişecek. Bakalım.
Ben bir çay,
Devam edeceğiz.
ben bir çay alayım ben. Çay içmiyor mu? Çay taze. He, ama taze çay değil mi?
Oğlum çay içme oradan sakın.
Abi çay içiyor, bana bak, çay aldım, çay içiyor ya.
Sormadan. Çay mı içiyor?
Ağzını yakarım ya.
<laughs>
Şaka
Oturur o, sakin sakin oturur.
Maşallah çok sakin ya.
Öyle abi, o sakindir.
Bu çocuklar geçmiş olsun.
Evet varsa.
Şeker.
Abi bir dakika.
Ka kaç para aldı?
dört yüz lira üç yüz elli lira verdim.
İyi.
yüz yetmiş lira. Vay be.
İki günlüğüne vallahi billahi. Ama çocuk var ya dörtten sekize kadar uğraşıyor.
Maysan Mando arkadaşlar yüz yetmiş tozluk takoz.
Bülent. Bak samimi olarak söylüyorum bak.
Gördüğünüz gibi
Haklı
Ya sana bir de kabloyu da aynı aldırttırdı hıyar.
orijinal hepsi.
Ne?
Arka fren kablosunu da.
Ama ben makine, şey, makinede gösterdim.
Gösterir de işte elektronik beyinde sıkıntı varsa.
O kabloyu bile hakikaten dediğin gibi bir şey oldu da. Ama neyse yani. Ne, ne yapayım abi başka? Mehmet abi ben gidiyorum. Kızma bana, tamam mı? Şey, Turan abi mi aradın sen yine?
Mehmet Usta aradı abi. Adamı Mehmet Usta onun. Beni niye arasın?
İyi tamam.
Benim Kur'an Yavuz'da şeyim yok ki Mehmet Usta. Ko komşusu.
Kim aradı?
Mehmet Usta. Mehmet Usta ile görüştü.
Bu kaydı şöyle yapsın. Bence çocuğa mama vereyim. Şu açıdan. Adamlar para almaya gelene kadar sen takım işlerini bitireceksin ha. Şunu bana gösteriyor. <laughs> Veriyorum oğlum.
Kolay gelsin. Güle güle. Sağ olasın. He? Böyle çalıştı ya. He? Böyle çalıştı ya. Ha ne diyor? Hapis kafasını sıkacak şimdi.
Maysan Mando alt, alt amortisör sistemi değişimi. Vay be, sallanıyor. <laughs> Çok güzel. Artık tak orada su burada ses gelmeyecek inşallah.
Geldim. Ulan ne çorba ustası oldun be çocuğum be.
Ne oldu?
Çorba istiyor, devam et diyor, çorbayı vermeye diyor. Acım ben diyor.
Adama çorba ver, bırak tripod, tripod. E başka zaman, geniş zamanda çekim yaparız.
Kaydediyorum seni. Seni seni kaydediyor zaten abi. Sen anlat kendini. Gel. Abi sen konuş bak, seni kaydediyorum.
Tamam, ses, sessiz video yaparız, sıkıntı yok.
Amin. Aferin oğlum benim. Aferin. Amin yapıyorlar abi.
Ben çekim yapacağım zaman çocukla gelme.
Evet.
Geniş bir zamanda yaparız.
Evet, amortisörlerimiz takıldı. Artık takurda sukurda ses gelmeyecek. Körüyü mörü değiştirdik. Bizim tarzımız farklı abi. YouTube'daki bazıları müşterimiz geldi böyle yaptı böyle yaptı diyor. Bizdeki tamamen profesyonelce takır takır arıza neyse o gideriliyor. Çözüm bu. Evet arkadaşlar, şimdi final konuşması yapıyorum.
Evet, bu videoyu izleyin, like atın ve yorum yapın. Ama abuk sabuk yorum yapmayın mümkünse. Aklı başında yorumlar yapın. Bülent Usta her zamanki gibi hızlı ve güvenilir bir şekilde yaptı. Geliyorum. Ee, araba beni ezecek. <laughs> Bana kabul ettiğiniz arkadaşlar like atın, abone olun. Abone olun, abone olun. O kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.